Güzel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen'in Ahsen'in bomboş evine ne yapmaya gidiyoruz aşkım?
Bak, bak, bak. Bu bize. Bak, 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 bak.
Nereye, ne yapmaya gidiyoruz?
Bak, ben bunu yazdım.
Mobilya almaya gidiyoruz değil mi Ahsen'cim?
Evet.
Bu Ahsen'in evine değişik değişik mobilyalar alacağız arkadaşlar. Şimdi Ahsen'in arabasına binip doğru mobilya mağazasına gidiyoruz.
Ee,
Hadi bakalım mobilya mağazasına gidelim. Şimdi arabamızı park ettik.
bak, bak.
Mobilya mağazasına doğru geldik.
Bak. Evet.
Evet. Şimdi Ahsen evine koca bir mobilya mağazasına geldim.
Bak, bak. Bak, bak.
Elinde tamam kredi kartıyla yapacak alışverişi Ahsen. Şimdi Ahsen.
Geldim.
Hı? Hoş geldin. Şimdi sana buradan ne verelim? Ne lazım? Elektrik süpürgesi var.
Şu, şu ağzım.
Sehpa lazım mı?
Evet.
Tamam, bir tane sehpa ayırıyoruz Ahsen Hanım için.
Şunlardan aldım.
Tamam, koltukları da sizin, sizin için ayıralım Ahsen Hanım.
Şunlar bizim yok.
Tamam, bu da yok. Bu neymiş? Elektrik süpürgesi galiba.
Boyu yok.
Elektrik süpürgesi yok.
Boy.
Elektrik süpürgesi. Tamam, elektrik süpürgesini de ayırdım. Başka televizyonunuz var mı Ahsen Hanım?
Ee,
Televizyon da alabilirsiniz isterseniz. Alayım mı?
evet.
Tamam, televizyonu da ayırdık.
Boyu
Bunları böyle ayırdık arkadaşlar şimdi Ahsen'i.
da yok.
Ne o?
Şu da yok.
Bu şifonyer, bu şifonyer. Ee, bundan da mı yok? Bundan da alalım mı? Tamam, tamam bundan da aldık Ahsen Hanım için.
Evet.
Bunu da sepete ekledik.
Şuranın için izlemiyor.
Televizyon izlemek için koltuklarımız var mıydı?
Evet.
Koltuklar var mıydı?
Ee,
Koltuk da yok. Koltuk da alıyoruz bir tane. Bir tane koltuk.
Mutfak yok.
Mutfak için buzdolabınız var mı Ahsen Hanım? Buzdolabı da verelim size.
Evet.
Var mıydı buzdolabınız?
E, evet.
Buzdolabı da ekleyelim. Buzdolabı ve mutfak takımı da eklediniz. Ee, başka? Başka bir şeye ihtiyacınız var mıydı? Koltuk verelim. Bir tane şey sandalye verelim isterseniz.
Evet.
Lazım mı sandalye?
Evet.
Tamam, sandalye. İstersen e, eski tuvaletini yenileyelim. Bir tane de klozet verelim. Ne dersin? Ne dersiniz? Klozet de verelim mi?
Evet.
Tamam. Buraya bırakın bakalım Ahsen Hanım. Ben hemen hesaplayacağım fiyatını. Şöyle hemen hesaplıyorum. Bu vardı. Bir adet buzdolabı. Hemen yazalım.
Evimiz yoktu.
İki tane koltuk aldın.
Evimiz yok.
Tamam, iki koltuk, bir tane şifonyer aldın.
Evimiz yoktu.
Ondan sonra
Evimiz yok. Evimiz yoktu.
tamam. Bir, bir tane ne aldın? Hmm, sehpa aldım. Bir tane elektrik süpürgesi, bir televizyon efendim. Toplamda toplamda ne kadar tutuyor? elli bin T L tutuyor. elli bin T L Ahsen Hanım. Ödemeyi nasıl yapacağız? Kredi kartıyla mı yapacağız?
Evet.
Tamam, gelin bakalım böyle.
Şöyle.
Gelin bakalım böyle. Hemen kredi, kredi.
Ah, ah.
Tamam, kredi kartını alayım. Evet, şifre girin.
Baba bak bak. Şöyle yapacağım.
Tamam, ödeme alındı. Ahsen Hanım, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Siz evinize geçebilirsiniz.
Baba bu şöyle.
Ahsen Hanım, siz evinize geçin. Ben bu kamyonla, bu kamyonla tek tek bunları evinize taşıyacağım. Oldu mu?
Adım.
Tamam. Görüşmek üzere Ahsen Hanım. Ahsen Hanım. Evet, şu Ahsen Hanım'ın eşyalarını eve taşıyalım. Evet Ahsen Hanım, bütün eşyalarınız geldi. Bunları nasıl yerleştireceksiniz acaba?
Mutfak bu ise.
Tamam, mutfağı o şekilde yerleştirdik.
Bu ise.
Orası.
Yatak var mı?
Yatağımız ne yazık ki almadı, almadınız. Mağazamızda da yoktu.
Bak bu da gene.
Tamam, onu oraya olsun.
Masa?
Koltukları bence buraya televizyonla birlikte oraya koyabilirsiniz. Buraya olmaz mı çocuklar? Çok da güzel olur. Sehpa, e, koltuklar, koltuklar, sehpa ve televizyonu oraya koyabilirsin. Harika olmaz mı?
Masa?
Masa? Masa almadık, sehpa aldık. Televizyon ünitesi orada işte. İşte burada bak televizyon. Oraya koydu. Mutfak, mutfak eşyalarını oraya koymayı tercih etti. Oraya mı koydun? Tamam, harika oldu bence. Koltukları da oraya yerleştirmeyi tercih etti. Koltuklar oraya. Başka? Televizyon. Televizyon oraya.
Çocuk?
Nasıl?
Çocuk.
Koydun mu televizyonu oraya? Televizyonu oraya bıraktık. Başka ne kaldı? Tuvalet kaldı. Banyo orası yaptı Ahsen'cim. Ve elektrik süpürgesi kaldı. Elektrik süpürgesini de yerleştirdik. Bitti mi Ahsen Hanım? Nasıl? Mobilyalarınızdan memnun musunuz?
Hadi eve gidelim.
Tamam. Çok harika oldu. Ahsen Hanım mobilya alışverişini bitirdik çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.